Evet, merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mayıs 2011 tıpta uzmanlık sınavı sonuçları dün akşam açıklandı. Biz de her yıl olduğu gibi, her sınavdan sonra olduğu gibi sınav sonuçlarından sonra arkadaşlarımızla beraber kursiyerlerimizle röportajlarımıza devam ediyoruz. Şu anda da yanımızda Doktor Funda Süleyman var. Onunla birlikteyiz. Evet Funda, önce seni tanıyalım biraz. Kendinden bahseder misin bize?
Ben 2010 İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Önceki Aralık sınavında 71,5 aldım. 39. oldum. Yine İstanbul Tıp Dahiliye'ye girdim. Daha sonra istifa ettim. İşte son 3 ay kala tekrar hazırlanmaya başladım. Sınava çalışmaya başladım.
Geçtiğimiz sınavda da derece yapmıştın. 39. oldun, 71,5'la Çapa Dahiliye'den istifa ettin. Peki. Sonra nasıl bir hazırlık süreci?
Sonra ilk başta biraz hevesli çalışırken daha sonra gerilmeye başladım. Dershanede çalışıyordum zaten. O yüzden derslere katılmaya karar verdim.
Hı hı.
Yani biraz önceki sınava göre zorlu bir çalışma süreciydi. Çünkü hedefim daha yüksek puanlarda, daha yüksek yerlerde.
Peki sınav sonucuna baktığımızda bir önceki sınavdan daha fazla net yaptığını görüyoruz. Temelde 90 doğru, klinikte 83 doğrun var. Ve temel bilimlerde de Türkiye başarı sıralama 7. 71.7 puanla. Sınavla ilgili yorumların neler? Nasıl buldun sınavı?
Ben sınavdan çıktığımda çok gergindim. Bana o kadar kolay gelmemişti. Herkes çok kolay olduğunu söylüyordu. Özellikle temel bilimler çok zor gelmişti. Yani internet sitelerinde de herkes uçuşan netlerden <laughs> bahsediyordu.
Evet.
Yani bana göre tipik bir Nisan sınavıydı her zamanki gibi. Eylül sınavına nispeten. Gerçi bizim Aralık'ta zordu ama orta zorlukta bir sınavdı.
Evet, biz baktığımızda zaten herkes genelde kolay bir sınav olduğundan bahsetti ama her sınavdan sonra bu oluyor. Bazı sınavlardan sonra. Ama Türkiye net ortalamalarına baktığımızda en düşük netlerden biri çıktı bu TUS'ta. 89 Türkiye neti çıktı. O yüzden sınavın çok da kolay olmadığını aslında gördük. Sen klinikle ilgili yorumun ne?
Klinik, pediatri ve dahiliyeden pek zorlanmadım. Cerrahi ve kadın doğumdan çok zorlandım. Zaten 11 yanlış toplam oradan çıktı. Kadın doğum bana sınavda kolay gelmişti. Ama çıkınca <laughs> daha kötü olduğunu gördüm. Yani yorumum, cerrahi de aslında o kadar zor gelmemişti ama yine sonucu öyle olmadı.
Evet.
Ama pek yok aslında o konuda.
Peki tercih dönemi henüz başlamadı. Muhtemelen hafta içinde ÖSYM bir duyuru yapacak ve bir haftalık bir süre tanıyacak tercihlerle ilgili. Sen tercihler döneminde planın ne? Yazmayı düşündüğün yer neresi?
Çocuk psikiyatrisi daha çok düşünüyorum. Dermatoloji, İstanbul, Ankara.
İstanbul, Ankara. Peki bu hazırlık sürecinde çalıştığın kaynaklar, dershaneye gittiğinde almış olduğun, sana katmış olduğu verim ya da bundan sonraki TUS'larda hazırlanacak olan arkadaşlara verebileceğin tavsiyelerle ilgili biraz da yorumlarını almak istiyoruz senin.
Ben yine aynı kaynaklarından çalıştım. Zaten TUSTİME'ın kaynaklarından çalışıyordum. Tekrar TUS sorularını çözdüm. Ancak dediğim gibi çok gergin olduğum için en son kampa katıldım. Özellikle anatomi ve pediatride çok fayda gördüm kamptan. Birebir çıkan sorular gördüm. Arkadaşlarıma tavsiyem önce TUS sorularını çözüp daha sonra çalışmaları. Böylece yani hedefiniz belli oluyor. Evet, bunu sormuşlar, bunu öğreneyim gibi. Başka pek tavsiyem yok. Dershaneye gitsinler yine. Oradan da bayağı fayda gördüm. Özellikle kamptan çok gördüm.
Peki, aşağı yukarı günde ne kadar çalışıyordun istifa ettikten sonraki süreç? Gerçi çok fazla bir vaktin olmadı ama.
Günde 10-12 saat çalışıyordum.
10-12 saat. Kaç tekrar edebildin bu son hazırlık sürecinde? Genelde arkadaşların sorduğu sorulardan biri de o. Kaç tekrar etmemiz lazım diye soruyorlar.
Bir.
<laughs>
Yani ben zamanım dar olduğu için zaten önceden çözdüğüm sorulardı. Benim çalışma şeklim de daha çok hani yavaş çalışıp tek seferde bitirmek, birazcık irdeleyerek çalışmak.
İrdeleyerek çalıştın.
O yüzden iki kere diyebilirim. İki kere tekrar ettim.
Peki. Seni çok tebrik ediyoruz. Hem başarından dolayı hem de bu tercihle, bu dereceyle istediğin tercihe de girme şansın zaten %100 olacak gibi duruyor.
İnşallah. İnşallah.
Umarım bundan sonraki hayatında da mutlu olursun. Başarılarının devamını diliyoruz. Hem TUSTİME adına sevindirici oldu bizler için. Hem de senin adına istediğin bir yere giriyor olman bizi mutlu etti. Çok teşekkür ediyoruz röportaj için de.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.